Gel.
Komiserim, mağazadan televizyonu çalan hırsız vardı ya. İşte bu adammış.
Sen götürün şunu, gözüm görmesin. Bir yıl yatsın da aklı başına gelir be ya.
Ben bilirdim zaten bir yıl yatacağımı.
Nereden bilirdin? Hukuk mu okudun be ya?
Yok be komiserim. Ama çaldığım televizyon üstünde bir yıl garanti yazıyor. Oradan bilirim.
Selamun aleyküm uşağım İdris.
Aleykümselam Fadime nene, nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, sağ ol. İyiyim, sen nasılsın?
Nasıl olalım? Çalışık işte, ekmek parası.
Anan nasıldır?
Anam iyiydi, ne olsun. Dizleri biraz ağrıyor ama iyiydi.
O yaşta o kadar olur uşağım. Benim bile ağrıyor.
Nene, sen uşak var ya Cemal.
Hey.
Onunla ilkokulu beraber okuduk. Askerden sonra hiç görmedim. Bu nedir? Bana da uğramayı.
Ah uşağım ah, sorma bizim Cemal'ın başına gelenleri. Çok büyük sıkıntıyadır.
Ne oldu? Mapusa mı düştü?
Yok, keşke mahpusa düşse. Evlendi da evlendi.
Ula Fadime nene, ha bu şakacılığı bir bırakmadı.
Uşağım ben sana bir şey diyeceğim. Ha bu arkalarıma çok büyük ağrılar var. Ha bu sırtlarıma. Böyle kuru ağrı oluyor oraya.
Kuru ağrı mı?
He.
Nene sen hiç merak etme. Ben sana bir ilaç veririm. Hiçbir şeyin kalmaz. Ha böyle bir ilaç bakayım sana da dur. Ah. Nene, ha bu ilaç yeni bir ilaçtı ama çok faydalıydı. Günde sabah akşam iki defa aldım, çiğnedim mi hiçbir şeyin kalmaz.
Sabah akşam çiğneyeceğim ha bu ilacı.
He.
İyi tamam yavrum, çok sağ ol. Allah razı olsun. Ula İdris uşağım.
Nene geldin mi?
He geldim. O ne biçim hepler verdin bana?
Nasıl?
Ne demek nasıl? Bir haftadır o hepleri sabah akşam çiğniyorum. Hiçbir fayda gördüğüm yok.
Öyle şey olur mu nene? O abi yanlışlık var. Mümkün değil. O hap en iyi kaptı.
Nasıl yani, inanmıyor musun bana? Aha hepler. Üstelik bir haftadır çiğnemekten bacağım bile ağrıdı.
Efendim bir lokantada zengin yemek çeşitleri olması gerekir. Çünkü sevdiğin yemek olur, sevmediğin yemekler olur. Müşteri kapmak için yemeklerde serbest seçim diye promosyon yani reklam yapan bir lokantayı beraber izleyelim.
Hoş geldiniz ağam. Şeref verdiniz, şerefler getirdiniz.
Sağ olasın kurban, sağ olasın. Yemeklerden ne çeşitleriniz var?
Sadece döner var ağam.
Sadece döner mi var?
Ha.
Ya kardeş, cama koskocaman yazı yazmışsınız. Yemeklerde serbest seçim. Tek çeşit yemek olursa nasıl serbest seçim yapacağız?
Çok basit ağam. Yemeği ya yiysiz ya yemişsiz.
Ne?
Gir.
Selamun aleyküm patron.
Oo, sen misin Dursun Efendi? Bana bak, malları gönderdiniz mi?
Tırlara yükleyip yurt dışına gönderdik efendim.
Çok güzel Dursun Efendi, şu andan itibaren mesainizi iki katına çıkarıyorum, tamam mı? Yani 24 saat çalışıyorsunuz, kredi alamadım.
Tamam efendim, tamam çalışırız da.
Ne tamam da ne oldu?
Biri sizinle görüşmek istiyor.
La biri benimle mi görüşmek istiyor?
He.
Benim iş seyahatinde olduğumu söyle, görüşemem.
İş seyahatinde olmadığınızı biliyor.
Allah Allah! Ula kimdi bu? Nasıl birisiydi? Bayan mıydı, erkek miydi, sarışın mıydı, neydi la?
Benim efendim.
Ula ben de bir adam var zannettim ya. Yüreğim ağzıma geldi. Söyle bakayım ne diyeceksin?
Şey diyecektim patron. Biliyorsunuz sizin yanınızda işe başlayalı 3 sene oldu.
Olabilir.
İşe başladığımda 3 ay sonra zam yapacağımızı söylemiştiniz.
Söyleyebilirim, insanlığa aykırı mıdır?
Aradan 3 sene geçmesine rağmen zam alamadık.
Ne olmuş?
Ben de bir hatırlatayım dedim efendim.
Ulan niye hatırlatıyorsun? Ya ben size kaç defa dedim böyle para mevzularını bana hatırlatmayın diye. Ula bu ne demek ya? Ula bu ne cüret ya? Ulan nasıl hatırlatıyorsun? Ulan niçin hatırlatıyorsun onu bana ya? Hadi işini başına. Hadi. Hadi.
Ama geçinemiyoruz efendim. Her şeye zam geliyor, bizim maaş aynı kalıyor. Aldığım maaş evin ekmek giderleriyle ev kirasını karşılamaz oldu. Evden işe, işten eve yürüyerek gidip geliyorum. Dolmuşa bile binemiyorum. Çoluk çocuğun ayağında ayakkabı yok. Okula ayakkabısız gidiyorlar. Etin yüzünü aylardır göremiyoruz. Soğan ekmek yiyoruz evde. Kişi nasıl geçirdiğimi biliyor musun patron? Çoluk çocuk birbirimize sarılarak ısınmaya çalışıyoruz. Anlayacağın yokluk içinde kıvranıyoruz patron.
Ula sen halına şükür et be. Tam bir nankör adamsın sen ya. Ya kardeşim ne güzel işte ya. Evden işe, işten eve yürüyerek gidip geliyorsun. Ya spor yapıyorsun, spor. Ya ben senin gibi yapsam ne olur? Koskoca Niyazi Holding'in sahibi Niyazi aç kal. Yürüyerek işine gidip geliyor diye benimle dalga geçerler, biliyor musun? Ya?
Kuru soğan ekmeğe talim edeyim misiniz? Ya kardeşim rejim yapıyorsun işte ya. Ya ben bu mideyi bu vaziyete getirmek için ne kadar uğraştım biliyor musun? Ya hem sonra bizim çoluğun çocuğun önüne tonlarca buftek doktuk da ne oldu? Yok deli danalar varmış, yok kuş gribi varmış, illa fast foodlarda yemek yiyecekler. Arada bir akşam yemeklerinde uğrasıyla gam yemem. Ya hem sonra kardeşim, senin çoluğa çocuğa ne versen razı. Ya benimkiler öyle mi? Ya hepsi tutturdu baba yok ha televizyona abone olalım, yok buğa abone olalım. Hepsine kablolu yayın. Ula hepsinin odasına ayrı ayrı dekoder taktırdık be. Bak çoluğun çocuğun ayağında ayakkabı yokmuş. Ya soğukta bağışıklık kazanıp hasta olmayırlar işte ya. Ne güzel. Ya benimkiler öyle mi? Bak kuru havada nem kapayla ya. Hepsinin altına 0 kilometre araba çektim. Bir de bunların tonlarca benzin masrafını düşünse ya. Her şeyde zam geliyor, benzine zam geliyor. Ben nasıl uğraşıyorum biliyor musun? Ya bak soğukta birbirinize sarılarak ısınmaya çalışıyorsunuz ya. Aile dayanışması, aile dayanışması. Ben çoluğumun çocuğumun yüzünü aylardır gördüğüm yok ya. Ulan partilerde, kokteyllerde ancak görüşüyorum. Ulan metresi bu gönlünü alamadan eve gidemiyorum, senin bir santimetre bile yok be. Ulan ben yıkılmışım, mahvolmuşum ya.
Patron ağlama, ağlama dayanamayırım patron. Ağlama, al patron al. Al bunlar da senin olsun patron. Al patron al, hepsini al. Al. Ben böyle yaşamaya alıştım patron. Sen ağlama yeter ki dayanamam patron.
Bu ne ya? Geçen sefer daha fazla almıştım, iyi mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.